Yapma yapma. Niye değil? Hiçbir şey değil. Herkese merhaba. Bu ödülü almanız için bize oy veren bütün sevenlerimize teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Daha sonra kanalımıza ve yapım şirketimiz Kaygasever'a. Yapımcımız Ümit Burhan. A çok teşekkürler. Daha sonra yönetmenimiz <laughs> emniyetiniz çok çok teşekkürler. Ekibe ve oyuncu arkadaşlarımıza da çok teşekkürler. Ailenize, aileme, aileme, anneme, babama, kardeşlerime teşekkür teşekkürler. De. Son olarak da partnerime çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ikiliydi. Çok eğlenceliydi seninle çalışmak. Teşekkür ederim. İnşallah tekrar ederiz. İnşallah. Ben de seninle aynı şeyi istiyorum. Teşekkür ederim. Evet, öpüyoruz hepinizi. Teşekkür ederiz.